Hoş geldiniz. Buyurun.
Fatih.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Sizi gördüğüme gerçekten çok sevindim. Buyurun. Fatih.
Neden bana gerçeği anlatmadın Feyza?
Gel hayatım. Çetin odasında, Saliha ile Melike de salonda, sessiz ol, tamam. Anne ben gitmek istiyorum.
Hayır, hayır Süreyya. Düzeleceğine söz vermiştin. Gayret et biraz. Bak, Fatih'in Ayşen'le gelmesi sana değil, Savaş'a karşı bir hareket. Öyle değil mi Savaş?
Evet Süreyya, sakın üzerine alınma. Çok komik ve ucuz bir hareket ama bana karşı. Tamam, sakin.
Lütfen. Lütfen kızım.
Oğlum, torunum bu gece benim yanımda yatsın. Sen de biraz uyuyup dinlen. Çok yoruldun.
Sağ ol anne. Oğlum bu gece benim yanımda yatağında yatsın.
Hadi biz de kalkalım artık. Kızlar toparlamışlardır ortalığı.
Bu ne demek oluyor Ayşen?
Ne ne demek?
Fatih'le gelmişsin.
Evet. Ne diyorsun sen Savaş?
Aslında bunu neden yaptığını biliyorum.
Ne güzel. Çok şanslısın. Çünkü ben senin neyi niçin yaptığını bilmiyorum. Anlamıyorum.
Teşekkürler. Süreyya.
Ayşen'le mi geldin?
Ne kadar güzel olmuşsun bu gece.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Süreyya, ben seninle neden dalga geçeyim?
Bana gelmeyeceğini söyledin. Böyle yerlerin sana uygun olmadığını söyledin. Sonra da Ayşen'le geldin.
Doğru, hala da aynı şekilde düşünüyorum. Ben artık Atabey'le çalışmaya başladım. Ve buraya gelmemi o istedi. Ben de geldim.
Gerçekten böyle mi oldu? Bak ben zaten sana inanmaya hazırım.
Süreyya, ben sana ne zaman yalan söyledim? Canını ne kadar acıtacağını bildiğim halde sana hep gerçekleri söylemedim mi?
Teşekkür ederim Fatih.
Sana karımla aramıza girme demedim mi ben?
Selim Bey, ben hiçbir şey yapmadım.
Yalan söyleme. Bilal'e sen öttün değil mi?
Aa, Bilal'i aylardır görmüyorum.
Değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Cevher Dergisi yayın hayatına başladığı günden bu yana mücevherleri hayatları haline gelen sizleri bir araya getiriyor. Bu gece yine birlikteyiz. Gecenin onur konuğu olarak davet ettiğimiz, buradaki herkesin bildiği üzere kökleri Osmanlı Sarayı'ndan bu zamana kadar sadekarlık yapan bir ailenin son mensuplarından, bu sanatın duayenlerinden Sayın Ata Katipoğlu'nu bu soylu sanatı bize yeniden ve bir kez daha anlatması için kürsüye davet ediyorum.
Övgüleriniz için teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Uzun uzun konuşup burada sizi fazla sıkmayacağım. En sert taşlarla en ince detayları işleyen bizler, en sert malzemeyi çekip çeviren bizler, acaba kendi sertliğimizi kırabiliyor muyuz? Değer verdiğimiz, işlediğimiz, şekil verdiğimiz taşlar gibi acaba kendimize şekil verebiliyor muyuz?
Geleceğim lan ben sizin yanınıza. Ne? Nasıl yani? Aşağıda mısınız? Oğlum siz manyak mısınız lan? Nereden buldunuz lan evi? Geliyorum, geliyorum ben aşağı.
Hepinize çok teşekkür ediyorum ve iyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun.
Pardon, pardon. Müsaade edebilir misiniz? Pardon.
Tabii ki.
Teşekkürler. Değerli konuklar, hepinizin yakından tanıdığı Ata Katipoğlu'na, ki kendisi benim babam olur, bir sürprizimiz var. Böyle özel bir gecede sizin gibi güzel insanlarla da paylaşmak istedik. Eşim ve ben bebek bekliyoruz.